Evet, herkese yeni videodan selamlar. Ee, şimdi daha demin C P I verisini karşıladık. Ee, çekirdekte, aylık ve manşette, e, çekirdek manşet yıllıkta ve aylıkta, e, beklenti altı gelen bir durum söz konusu. Bu global piyasalar için olumlu. Zaten dünkü P P I'da, e, C P I'da da beklenti altı gelen durumlar S and P vadelerine, e, olumlu fiyatlama olarak yansımakta ama içeride bizi, e, bu yukarıya doğru hareketlerin satış fırsatı olarak kullanıldığı, e, yabancıdan gelen özellikle bankalarda durumlar söz konusu holdinglerde. Bu çok, çok can sıkıcı durum haline gelmiş durumda. E, demek ki içeride başka haber akışları mı bekleniyor? Başlıkta da attığımız gibi borsalarda büyük bir çöküş mü gelecek? E, hiç beklemediğimiz bir fiyatlamalarla mı karşılaşacağız? Hepimizin aklında bu sorular var. Ee, tabii şu anda dokuz bin yedi yüz yetmişin altında oluşumuz iki yüz günlük hareketli ortalamanın bir türlü haber akışına rağmen iyi bir haber akışı gelmedi. Bakalım, e, burada beklediğimiz bizim ne var? yüz günlük hareketli ortalamamız dokuz bin altı yüzlerden geçiyor. Oraya doğru evriliyoruz gibi. Aşağıda destek konumunda dokuz bin beş yüz altmış ve alt kanal bandı olan, e, dokuz bin dört yüz elliler var. Bakalım oralara kadar evrilme söz konusu olacak mı? Bunları takip edeceğiz. Ee, bu sıkışıklık dönemde bizi pozitif yukarıya atan hisse senetleri de tabii ki de oldu. Her yatırımcı bu durumda para kaybetmedi. Özellikle beni dinleyen dostlar, özellikle uzun zamandır söylediğim hisse senetleri vardı. Ve bunlar çimento sektörüydü, Oyak Çimento'ydu, Çimsa'ydı, Emlak Konut'tu. Ee, birçok buralarda beklentiler satın alındı, getiriler oluştu. Özellikle Oyak Çimento'da yüzde yetmiş bir getiri söz konusuydu. Yani, e, tabii ki de bu kötü piyasada da olumluluğunu devam ettiren durumlar söz konusu olabiliyor. E, buralara iyi dikkat edeceğiz, iyi bakacağız. E, tatsızlıklar, çok olumsuzluklar, keyifsizlikler, marjlardaki daralmalar söz konusu. Ama globalde bizi şimdi mesela swap piyasalarında bir bakalım, Temmuz'a çekilen yirmi beş baz puan faiz indirimi F E D'den gelebilecek. Temmuz ayına çekilmiş pozisyonda. Ee, bu bir nevi iyi, e, ılımlı iyi diyelim, kötünün iyisi.
Ama e, içerisi hala olumsuzluğunu devam ettiriyor. S and P vadeleri beş bin dokuz yüz elli ortalamaların üzerine atmış durumda. E, Brent petrolde yetmiş dokuz seksenlere doğru geldi. Bu Brent petroldeki baskı da içeriye yansıyacaktır. O var. E, acaba bir e, işte Temmuz'da asgari ücrete yeni bir revize mi gelecek? E, bu da enflasyon yaratacağı bazında olumsuzluk nite-, nitelendiriyor. Kabine değişiklikleri olası, işte burada Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz mı değişecek yoksa yanına başka bir kişiler mi gelecek? E, bu fiyatlamalardan dolayı mı, bu haber akışlarından dolayı mı bu fiyatlamalar gündemde? Tabii bunları e, takip edeceğiz. Ama e, açığa satışın bunlarla bir etkisi yok. Görüyorum, duyuyorum. E, böyle bir durum söz konusu değil. Özellikle V I O P'taki e, satışların, short pozisyonların açığa satış, spot'taki açığa satışa taşınabilmesi de söz konusu olabilir. Bakacağız. Burada e, temkinli olmakta fayda var tabii ki de. E, böyle harala gürüle e, alternatif getirinin olduğu yerde hani uzun vade ne diyorlardı? Malınıza sahip çıkın. İşte uzun vade tutun. Ondan sonra işte değer yatırımcısına bir şey olmaz. İşte düşüşler alım fırsatıdır gibi durumlar söz konusu değil. Bak şu anda satışlar çok da derinleşmiş durumda. Evet, yukarıya gidemeyen bir endeks söz konusuydu. İyicene e, satışlar derinleşmeye başladı. Eksi sıfır virgül kırk dört, eksi sıfır e, civarında e, bankalarda satışlar söz konusu var. Uzun zamandır bankalar satılıyor dedik. Evet, pek de olumluya dönen verilerden sonra, datadan sonra bir durum söz konusu değil. Ee, nereye bulursan, alıcı nereye gelirse oraya ver mantığı söz konusu ki bu uzun zamandır var, bir iki haftadır var. Bu takip ediliyor. Ee, tuzu biberi de tarım dışı istihdam oldu. Dolar keza bakalım dolardaki durum ne? Dolarda herhalde bir baskı sonucu var. otuz beş ellilere geri geldi. Ee, hoş değil satışlar. Evet, insanlar tedirgin olmamakta e, söz konusu değil. Ama bizim konuştuğumuz gibi bu negatif piyasada Oyak, Koza, bak Kozacı madencilik dedik. Şimdiden kazma küreği alın elinize dedik. Ee, Sabancı artıda, Kozalı artıda, Sabancı artıda, Sasa, Enerjisa, Turkcell pozitif yöndeler. Bakalım neler olacak. Herhalde bu gapler kapanacak bankacılıkta. Onları takip ediyoruz ki bunları söylemiştik. Bankalar katalizör görevini yaptı. dokuz bin altı yüzlere doğru Geliyoruz. Daha da aşağısı olur mu? Olmaz diyemeyiz. Olabilir. dokuz bin üç yüzlere doğru hareketin devamı da gelebilir. dokuz bin iki yüz seksenler. Yani e, düşerken almak, düşen bir şeyi, düşen bıçağı tutmak iyi bir şey değildir. Dikkatli olun. Bunları böyle takip etmekte fayda var. Bakalım neler olacak, nerelere doğru yöneleceğiz. Yani başka bir şey yok piyasada. Yani önümüzde takvimler var. Ee, bizim tabii P P K toplantısı gelecek. Orada bir iki yüz elli baz puan faiz indirimi gelecek mi? Özellikle bu, e, Merkez Bankası Yardımcısı Cevdet Akçay'ın hani ne söylemleri vardı. Her toplantıda on ikiden sekize inen, sekiz toplantıda da faiz indirimi olmayacağına yönelik. E bu, bu da bankalardaki satışı tetiklemiş durumda. Ciddi bir şekilde tetiklemiş durumda. Yani hmm, keyifsizlik had safhada. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Böyle olumsuz günlerde yanınızda olmak istedim. Piyasa bayağı bir volatif ama e, şunu söylemek istiyorum. Kredili işlem. İşte ben şuradan alırım, buradan veririm. İşte bunlar alım fırsatı. Yok sen değer yatırımcısın, sen çok iyisin aslanım, sen altına girmalın falan gibi durumlar söz konusu değil. Sakın ola sakın, sakın, sakın bu işlere girmeyin. Daha da büyük yaralar açarsınız kendinize. Evet, yine de bakalım altının onsuna da bakalım, gümüşün onsuna bakalım. Tabii veriyle birlikte orada hareketlenmeler var. dokuz, iki bin altı yüz seksenin üzerine atmış durumda. Altının onsunda o düşeni biliyorsunuz ki kırmış durumda. E bizim orada takip ettiğimiz iki bin yedi yüz yirmiler var yukarıda. E gümüşün onsunda da evet, orada da otuz yetmişler var takip ettiğimiz. Bakalım düşenin o bir negatif ayrışıyor altının onsundan keza. Orada da otuz yetmişlerin kırılımı gelecek mi bakalım. Onları takip edeceğiz. Borsalar şu anda negatif durumda. Bitcoin'e de bakalım. Hiç Bitcoin hocam bakmıyorsun falan da. Ben Bitcoin falan çok şey yapmıyorum. Ben trade ettiğim bir şey değil. Şöyleydi sen bak şeyini bile çok fazla bak. Baktığım bir durum söz konusu değil. Bitcoin ha açalım. Bitcoin'de de yani veriyle birlikte olumluluk devam ediyor orası da. Riskli varlıklarda alımlar, fiyatlamalar söz konusu oluyor. Çünkü çekirdek bazda e, beklenti altı gelen bir data söz konusu var. Bakalım neler olacak. Takibinde olacağız. Herkese sevgiler, saygılar. Abone olmayı, like atmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Herkese sevgiler. Evet, çok ciddileşti satışlar.